Şimdi bu bir P2. Yani çok zor olmaması gerekiyor. Problem biraz önce çözdük zaten. Ne kadar basit olduğunu gördünüz. Birçok kişi de sınava girdiğinde o sorudan ya 7 tam puan aldı ya da bir şeyleri kaçırdığı için 6 puan, 5 puan falan aldı ama bu soru beklediğimizden zor çıktı. Yani yazarken yine kolay bir soru olur. Kolay bir geometri sorusu ama çok geometri bilmeye gerek yok. Hani mantık yürütürler, 7 puan alırlar, olmadı 6 puan alırlar diye düşünerek yazmıştık ama fikir akla gelse bile ifade etmek o kadar zor ki bu soruda. Hani tam bir ispat yazma sorusu ve ispat yazamayanın gerçekten puan almasının çok zor olduğu bir soru. Biz sınav sonuçlarını görene kadar, çözümleri okumaya başlayana kadar bu sorunun öğrencileri ne kadar zorlayabileceğini gerçekten fark etmemiştik. Yani genel olarak sınavın dengeli olduğunu düşünüyorum fakat bu soru biraz dengeleri şaşırttı. Kimse 7 tam puan alamadı. Hani 6 puan alan var, 5 puan alan var ama 7 alan yok. Çok ilginç. Çünkü ifade etmek çok zor. Şimdi gelelim bu sorunun olması gereken ifadesi ne sorusuna. Şekle baktığımızda hareket eden iki tane nokta var. Bir W noktası hareket ediyor, bir de R noktası hareket ediyor bulundukları kenarlar üzerinde. Şöyle göstereyim. Bu hareketin sonucunda Vran dörtgeninin alanının alabileceği en büyük değeri hangi VR ikililerinin sağladığını merak ediyoruz. Ve bu şekilde iki tane özgürlük derecemiz var. Serbestçe birer doğru üzerine hareket edebilen iki ayrı nokta. İki ayrı serbest değişkenin değişimini aynı anda takip etmek zor bir şey. Ve bence bu soruda görülmesi gereken asıl fikir noktalardan birini sabit tutup diğerini hareket ettirirken değişimin ne olacağını gözlemlemek. Çünkü iki tane özgürlük derecemiz olduğunda monoton bir değişim gözlemlememiz zor. Ne demek istiyorum? Burada bize alanın maksimum değerini almasını sağlayan değişken değerleri sorulmuş. Şöyle bir grafiğimiz olsa mesela. W noktası sabit, R noktası da bir konumdan başka bir konuma hareket ediyor. Konumları da x ekseninde böyle gösterelim. R'nin konumu burası. Y ekseninde de alanı gösteriyoruz. Eğer ki bu alanın, tamamen sallıyorum şu anda, şuna benzer monoton artan bir grafiği varsa o zaman R'nin bir uç noktada olması gerektiğini söyleriz. Veya mesela henüz denemedik R'yi hareket ettirmeyi. Belki gerçek durum böyle değildir. Şuna benzer bir grafik vardır. Bir parabol grafiği vardır mesela. O zaman yine R'nin belli bir değerinde, atıyorum orta noktada alanı maksimize edeceğini söyleriz. Ama bu söylediğimiz W değişkeninin belli sabit bir değeri için geçerli olur. Fakat yaptığımız bu hesaplarda yüksek ihtimalle W'nun şurada olmasıyla şurada olmasının ya da burada olmasının bir farkı olmayacağından şurada yaptığımız gözlemleri bütün W değerleri için genelleştirebileceğiz. Böylece ikinci değişkeni, sabit tuttuğumuz değişkeni de önce sabitken bir yargıya vardıktan sonra oynatarak sorunun çözümüne ulaşacağız. Yani çözümde izlenmesi gereken, akla gelmesi gereken strateji bence buydu. Ve bunu yaptığımızda W noktasını sabit tuttuğumuzda WRAN dörtgeninin alanı ile alakalı olarak şu gözleme varıyoruz. Burada 3 tane sabit nokta var. W, A ve N. Bu 3 noktanın oluşturduğu üçgenin alanı sabit. Bu alan değişmiyor. Değişen alan RAW üçgeninin alanı. Peki bu alan nasıl değişiyor? Şimdi buna bakmamız lazım. Bu alanı nasıl hesaplayabiliriz? Sabit bir kenarımız var, WA. Ama değişen bir yüksekliğimiz var. R noktasından bu yüksekliği indiriyorum. Şimdi bu yükseklikle RAW üçgeninin alanları doğru orantılı. Peki bu R noktası VE kenarı üzerinde hareket ederken bu alan nasıl değişiyor? Şimdi bunu gözlemlemeye çalışalım. Farklı bir renk tebeşir alayım. Kırmızı sıktı beni. R'den geçen ve WA'ya olan, bir daha söylüyorum bunu. R'den geçen ve WA'ya paralel olan bir doğru çizersek eğer, şöyle göz kararı çizmeye çalışıyorum. Bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Neden iki tane üçgene ayırdık bu şekilde? Yani motivasyonumuz ne? Neden WAN ile RAW üçgenlerinin alanlarının değişimini ayrı ayrı inceliyoruz? Çünkü biri sabit. Mesela RAN ile RWN üçgenlerinin alanlarının değişimine ayrı ayrı bakacak olsaydık ki mesela RAN üçgeninin alanının nasıl değiştiğini gözlemlemek kolay. Şu yükseklik hep artıyor. O yüzden RAN'nin alanı hep artacak. Buradan sorunun çözümüne götürecek bir argüman bulabiliriz ama aynı zamanda RWN üçgeninin alanı da değişir o durumda. Ve nasıl değiştiğini hesaplamak için yine benzer bir işleme girmek gerekir. Ve bu artarken bu azalıyorsa öyle kalırız yani. O yüzden bu alanlardan biri sabitken diğerinin nasıl değiştiğini gözlemlemek bizi daha kolay bir işleme götürebilir. Yani sorunun başından beri yapmak istediğimiz şey aslında tek değişkenli, monoton ya da monoton olmayan ama nasıl değiştiği bariz olan bir grafik elde etmek. Tek değişkene indirmek istiyoruz durumu. Burada çok fazla değişken var. Bunun için bu şekilde iki üçgene ayırdığımızda, şöyle birazcık temizleyeyim tahtayı. Bu şekilde iki değişkene ayırdığımızda ulaşmak istediğimiz sonuç RAW üçgeninin alanının nasıl değiştiği bilgisi oluyor. Bunun için de ben sabit olan şu WA tabanına paralel olan ve R'den geçen bir doğru çizdim az önce. Neden? Çünkü eğer bu doğrunun üst tarafında kalırsa R noktası, o zaman R'nin geldiği yeni konumda R üssü AW üçgeninin alanı daha fazla olacaktır. Neden? Çünkü bu yükseklik daha uzun olacaktır. Neden? Çünkü doğrunun o tarafında kaldı. Aynı şekilde R'yi yukarı hareket ettirmek yerine aşağı hareket ettirsek bu sefer yükseklik azalacak ve üçgenin alanı bu sefer yine azalmış olacak. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Eğer ki W noktası L'nin üzerinde değilse R noktası E'ye yaklaştıkça alan artar. Bunu not edeyim. Ama neden? Neden W L'nin üzerinde değilse diye belirtmek zorunda kaldım. Çünkü eğer W L'nin üzerinde olsaydı o zaman çizdiğimiz bu paralel doğru VE doğrusunun ta kendisi olacaktı. Ve bu paralellik sebebiyle tabana paralel olan bir üçgende üçüncü köşeyi kaydırmanız yüksekliği değiştirmeyeceği için alanı da değiştirmez ve dolayısıyla yalnızca WAN üçgeninin alanı değil, RAW üçgeninin alanını da sabit tutmuş olursunuz. Günün sonunda Vran dörtgeninin alanı da sabit kalmış olur ve bu çok önemli bir gözlem. Soruları puanlarken özellikle puan verdiğimiz bir gözlem. Yazıyorum. V eşittir L, şöyle birazcık yanına geçeyim. V eşittir L veya R eşittir E ise, yani bunlardan birinin sabit değeri uç noktalardaysa diğerinin değişimi alanı değiştirmez. Değişimi. <laughs> Diğerinin değişimi. Buradan itibaren çözüme çok yaklaşıyoruz. Çünkü şunu gözlemledik. Eğer ki bu koşul geçerli değilse, yani hem W hem de R noktası alabileceği en uç değerde değilse, bu durumda alan maksimum değerine ulaşmış değildir. Çünkü bu noktalardan herhangi birini alabileceği uç değere yaklaştırmak dörtgenin alanını artıracaktır. W'yu sabit tutsanız ve bu uç noktada olmayan R noktasını E'ye yaklaştırsanız dörtgenin alanı artar. Ama burada W noktası ile R noktasının arasında tanımsal bir fark olmadığı için aynı şeyleri tam tersi için de söyleyebilirdik. R noktasını sabit tutsak, W'yu kenarın ortasından L'ye doğru yaklaştırsak, W'nun konumu yine neresi olursa olsun bu yaklaştırma işlemi WRAN dörtgeninin de alanını artıracaktır. Dolayısıyla eğer ki, yine yazayım bunu, şurayı sileyim. Gözlemi özetleyecek olursak, eğer W noktası L'nin üzerinde değilse veya R noktası E'nin üzerinde değilse alan en büyük değerinde değildir. Çünkü W'nun L'ye daha yakın bir değer alması, bunu çok formal bir şekilde ifade etmek yerine basitçe böyle ok çizerek ifade ediyorum. Ya da R'nin E'ye daha yakın bir değer alması alanı artırır.
Dolayısıyla görüyoruz ki aslında alanın maksimal olması için şu koşulun sağlanması gerekiyor. Ve bu koşulun sağlandığı tüm nokta çiftleri için alanın sabit olduğunu zaten biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Az önceki argümanı yeniden ifade edeyim. Çünkü buraya yazdığımız cümle tam olarak ispatlamıyor bunu. Ama yalnızca bu cümleyi kullanarak neden şu koşulun sağlandığı tüm WR ikilileri için WRAN dörtgeninin alanının sabit olacağını görmek çok kolay. W'nun L'nin üzerinde olduğu durumların herhangi biriyle başlayalım. W'yu şuraya taşıdım ben. Şimdi WRAN dörtgeni neye benziyor? Şuna benziyor. Evet. Burada R noktası nasıl hareket ederse etsin RAW üçgeninin alanı sabit olacak. Şu yükseklik sabit olduğu için. Neden sabit? Çünkü R'nin hareket ettiği doğruyla AL doğrusu birbirine paralel. Aynı zamanda WAN üçgeninin alanı zaten sabit. W'nun sabit bir değeriyle çalıştığımız için. Dolayısıyla R'nin hareketi bu dörtgenin alanını değiştirmeyecek. Başka bir deyişle R'nin VE doğru parçası üzerinde olduğu tüm durumlar için bu üçgenin alanı sabit. E noktası için de aynısı geçerli. Şimdi farklı bir tebeşir rengi alayım. Yani R'nin şu şekilde oluşturduğu tüm dörtgenlerin alanı aslında şu EANL dörtgeninin alanına da eşit. Ve şimdi bu EANL dörtgeninde de W noktasını L noktasından alır ve LT doğru parçası üzerinde herhangi başka bir konuma getirirseniz bu sefer şu şekilde yeni bir dörtgen elde edeceksiniz. Ve bu dörtgenin alanı da yine aynı şekilde EN doğru parçasının LT doğru parçasına paralel olması. Yani W'dan EN'ye indirilen yüksekliğin uzunluğunun değişmemesi sebebiyle yine sabit kalacak. Dolayısıyla şu koşulu sağlayan tüm WR ikilileri için alan sabit ve alanın maksimal olması için de bu koşulun sağlanması gerekiyor. Demek ki sorumuzun cevabı W'nun L'nin üzerinde olduğu veya R'nin E'nin üzerinde olduğu tüm nokta çiftleri. Veya'yı vurguluyorum. İkisi aynı anda olmak zorunda değil ya da ya da bağlacıyla bağlamak zorunda değil. İkisi de yine koşulu sağladığında alan maksimal olmaya devam ediyor.